Merhabalar, bu videomda sizlere 23 Nisan 2020 tarihinde meydana gelecek olan Boğa yeni ayı etkilerinden bahsedeceğim. 23 Nisan saat 05.25'te İstanbul saatiyle 3 derece Boğa burcunda bir yeni ay meydana geliyor. Şimdi bu yeni ayın etkilerinden bahsedeceğim sizlere. Açılarını birlikte değerlendireceğiz ve akabinde tek tek burçları neler bekliyor bunları da değiniyor olacağız arkadaşlar. Şimdi yeni ay anının haritasını açtığım zaman yükselenin Koç burcunda olduğunu görüyorum ve birinci evine düşüyor yeni ay haritanın. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Placidus yöntemine göre birinci eve düşerken Holstein'a göre ikinci eve düşmekte tabii ki Koç burcu yükselen olduğu için. Ben burada Placidus yöntemine göre yorumluyorum arkadaşlar. Bazı durumlarda tabii her ikisini de birden kombine ediyoruz. Şimdi Ay ve Güneş'in burada birinci evde kavuşumu ve haritanın yükselen Koç burcunu kesmesiyle beraber özellikle yükselen yöneticisine baktığımız zaman ise yükselen yöneticisinin 11. evde olduğunu görüyoruz. Yani birinci evler ve 11. evler bu yeni ayla beraber oldukça aktif. Birinci ev vurgusu hayli yoğun. Merkür, Ay, Güneş ve Uranüs birinci eve hizalanmış ve stelyum oluşturmuş durumdalar. Aynı zamanda birinci evde bulunan Merkür'ün de yükselen yöneticisiyle olumlu bir açısı var. Hal böyleyken burada birinci ev ve 11. ev konularının ciddiyet kazandığını görüyoruz. Biliyorsunuz yeni aylar ay ve güneşin kavuşumlarıdır ve yeni kararlar, yeni başlangıçlar, taze enerjiler içerirler. Bu bağlamda bu yeni ayın aynı zamanda Uranüs'le kavuşumu da beklenmedik yeni başlangıçların hayatımıza dahil olacağını göstermekte. Yeni ayın açılarına baktığım zaman Kova burcuna yeni geçmiş olan Satürn'e de sert bir kare görünüm meydana getirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla aniden gelişen, özellikle yaptırımlar noktasında, istikrar gerektiren konular noktasında bir özgürleşme ihtiyacının ortaya çıktığını görüyoruz. Bunlar neler olabilir arkadaşlar? Şimdi birinci ev ve 11. evi kafamızda biraz hayal edeceğiz esasında. Benlik duygumuzla alakalı konular. Geleceğimizle alakalı altına girmiş olduğumuz taahhütler. Bu noktada bu yeni ayla beraber hali hazırda taahhüt altında bulunduğumuz, hali hazırda bir şekilde hizmet ettiğimiz konular, belki işimiz, belki evliliğimiz, belki ailevi ilişkilerimiz, artık konu her neyse bir şekilde bunun taahhütü altına girmişiz. Bunu istikrarla sürdürme konusunda kendimize veya çevremizdeki insanlara söz vermişiz. Ancak bu yeni ayla beraber gelen enerjiyle yoğun bir biçimde özgürleşme ihtiyacı hissetmeye başlayacağız. Yoğun bir biçimde kopma enerjisi içerisine gireceğiz arkadaşlar.
Peki neden bu enerjiye giriyoruz? Çünkü birinci ev vurgusu oldukça yoğun. Yani kendi isteklerimiz bu noktada ön plana çıkacak. Benim hayalim, benim hayatım, benim beklentilerim kelimelerini çok fazla kullanabileceğimiz ve kendi hayallerimizin peşinden koşmak isterken üzerimize yük olan sorumluluklar, ağırlıklar, vazifeler noktasında da bazı sıkıntılar ve gerilimler yaşayacağız. Özellikle bu noktada bizden daha üst düzeyde olan, belki yaşça büyük olan, belki patronlarımız, belki aile büyüklerimiz veya bir şekilde kendilerine saygı duymaya alıştığımız kişiler veya kurumlarla alakalı da zorlanmalar söz konusu olabilir. Birçok evlilik bu noktada özgürleşme ihtiyacından dolayı sıkıntıya düşebilir. Birçok aile büyükleriyle meydana gelebilecek diyaloglarda da isyanlar, asilikler ön plana çıkabilir arkadaşlar. Çünkü yeni ayın açıları açıkçası biraz sert. 11. ev peki yükselen yöneticisi bize neyi anlatmaya çalışıyor? Buna bakacak olursak şöyle yorumlayabiliriz. Büyük hayallerimizin peşinden koşmak istiyoruz. Mars 11. evde. Yükseleni zaten Koç burcunda. Yani burada bu yeni ayda oldukça benciliz arkadaşlar. Özellikle kariyer gelirlerimiz ve kendi gelirlerimiz noktasında da beklentilerimizin karşılanmaması, hayal ettiğimiz yerde olmayışımız bizi bazı şeyleri değiştirmeye, yeni baştan başlamaya itiyor olacak. Dolayısıyla bu noktada özellikle büyük başlangıçlar için üzerimizdeki yükleri atmaya çalışıyoruz. Bilhassa büyük paralar kazanmak istiyoruz. Elimizdeki mevcut şartlar ve imkanlarla tatmin olmuyoruz. Bize artık yetersiz geliyor. Bu noktada da belki kırıcı olabiliyoruz, belki bencil davranabiliyoruz veya belki umursamaz bir tavır içerisinde olabiliyoruz. Aynı zamanda tabii bu yeni ayın Uranüs'le kavuşumu para kazanma noktasında sıra dışı fikirleri de getirecektir. Yani alışa geldiğimiz, işte örnek veriyorum, bir devlet memurusunuzdur. 30 senedir aynı kuruma hizmet ediyorsunuzdur. Hani ne uzuyorum ne kısalıyorum mantığı vardır ya. Bunu yeni sorgulamaya başlayabilirsiniz eğer haritalarınız müsaitse. Özellikle ilk derecelerde meydana geliyor zaten bu yeni ay. Dolayısıyla 30 sene hiç ses çıkarmadığınız şeye 31. senede ses çıkarmaya başlayabilirsiniz bu yeni ayla. Ve yani ben burada 30 senemi vermeme rağmen herhangi bir şekilde ne maddi olarak ne manevi olarak tatmin sağlayamıyorum. Dolayısıyla artık bazı şeylerden uzaklaşmalıyım, kopmalıyım şeklinde cümleler sarf edebiliriz. Belki emekli olabiliriz, belki istifa edebiliriz. Yani bu kadar radikal kararlar aldıracak bir yeni ay olacağını düşünüyorum bu yeni ayın. Sert açılar oldukça yoğunlukta ama aynı zamanda Merkür, Mars ve Venüs arasında da destekleyici bir açı var. Bu açıya baktığımız zaman da bazı arkadaşlarımızın, yanımızdaki bazı insanların bize bu noktada destek olacağını görüyoruz.
Ve hayallerimizin bizi motive etmesiyle beraber bu noktada da cesur, cesur olacağız ve cesaretimizden de açıkçası ilham alıyor olacağız arkadaşlar. Evet, Neptün 12. eve düşmüş durumda ve Neptün arasında Venüs'te de bir kare açı var. Dolayısıyla bu noktada özellikle ikili ilişkilerde de sorun yaşatabilecek durumlar ortaya çıkabilir. Bilhassa çok kişiyle kontak kuracağımız ama şu ana kadar o ya da bu sebeple idare ettiğimiz şeylerden de sıyrılmayı kafamıza koyduğumuz bir süreç, bir yeni ay olacak. Yeni ayın enerjileri biraz sert. Dolayısıyla bu yenilikler hayatımıza mücadele ile gelecek. Özellikle kariyer hedeflerimiz, geleceğimiz bu noktada en belirleyici etmen. Yani ben nereye gidiyorum? Benim hayatım bu şekilde mi devam edecek? Ben ne kadar daha bu çarka hizmet edeceğim gibi soruları beynimizde sorduğumuz, yoğun biçimde sorduğumuz ve bir an evvel uzaklaşmak istediğimiz durumlar cereyan edebilir. Şimdi Uranüs aynı zamanda sürprizler evi biliyorsunuz, burcu, <laughs> gezegeni, çok özür diliyorum. Dolayısıyla büyük sürprizler de bizi bekliyor olabilir. Yani bir şekilde belki yani idare ediyorum veya işte sabrediyorum dediğiniz şeylerin aniden farklı şekilde çıkışlarıyla da karşılaşabiliriz. Yani ben 30 senedir bu evliliği sürdürmeye çalışıyorum dediğiniz bir anda bu yeni ayla beraber öyle bir şeyle karşılaşırsınız ki bütün emeklerinizin çöpe gittiğini hissedebilirsiniz ve akabinde hayır tamamsa tamam, artık ben bazı şeyleri değiştirmeye karar verdim. Kimseyi bu noktada umursamıyorum. Kimsenin ne düşündüğü umurumda değil. Sadece ben, benim hayallerim, benim isteklerim ön planda diyeceğimiz noktalara da gelebiliriz arkadaşlar. Şimdi çok fazla olumsuz şey söylemişim gibi algılanabilir. Yanlış anlamayın. Olumsuz şeylerden bahsetmiyorum aslında. Büyük bir yenilenme, büyük bir dönüşüm, büyük bir özgürleşme süreci bu. Ama açıları biraz zorlayıcı olduğu için bu dönüşüm, bu özgürleşme mücadeleyle olacak. Tabii ki alıştığımız şeylerden vazgeçmek her zaman çok zordur. İnsan en zor alışkanlıklardan vazgeçer, öğrendiği şeylerden vazgeçer. Bu bizim hayrımıza dahi olsa öğrendiğimiz şeye tutunmak her zaman daha kolay yoldur. Çünkü biliyoruzdur, güvenli bir tercihtir. Bu noktada artık güvensiz alana geçeceğimiz ve kendi özümüzü bulmaya çalışacağımız, kendi isteklerimizi ön plana alacağımız bir yeni ay olacak arkadaşlar. Umarım güzel bir yeni ay olur her birimiz için. Dereceler bu noktada önemli. Dediğim gibi 3 derece boğa burcunda meydana geliyor. Her birimiz aynı biçimde etkilenmeyeceğiz. İlk dereceler bu noktada hayli önemli arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Şimdi burçlara ilişkin yorumlarıma geçelim.
Merhaba sevgili koçlar. Yeni ay haritanızın ikinci evinde meydana gelecek. Dolayısıyla kariyer gelirleriniz, mevcut gelirleriniz, harcamalarınız, ödemeleriniz, hayalini kurmuş olduğunuz maddi durumlarla alakalı yeni projeler, sıra dışı fikirler hayatınıza dahil olmaya başlayacak. Bu bağlamda özellikle aile büyükleri, patronlar veya resmi kurumlarla sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ancak sizi destekleyen arkadaşlarınızın da olacağını ve gerçekten ilginç fikirler bulabileceğinizi de belirtmek isterim. Umarım güzel bir süreç olur. Hoşça kalın. Merhaba sevgili boğalar. Yeni ay haritanızın birinci evinde meydana geliyor. Gerçekten oldukça ilginç biçimde yenileneceğiniz bir süreç. Zaten Uranüs'ün burcunuza geçiş yapmasıyla beraber hayatınızda asla yapmam dediğiniz şeyleri yaptığınız ve beklenmedik hareketleri sergilemeye başladığınız bir dönem gerçekleşti. Bu yeni ayda bunlardan birisi esasında. Yaşam felsefeniz değişiyor, hayat görüşünüz değişiyor. Eskiden yanınızda olan insanlarla şimdi yanınızda olan insanlar arasında büyük farklar var. Eski sizle yeni siz arasında büyük farklar var. Bu süreçte de özellikle kendinizi sıra dışı biçimde ifade ettiğiniz ve aynı zamanda fiziksel imajınızdan tutun da dışarıdan herkesin gözlemleyebileceği ilginç durumlara gebe yeni oluşumlar yaşayabilirsiniz. Umarım güzel bir süreç olur. Hoşça kalın. Merhaba sevgili ikizler. 12. evinizde meydana gelen yeni ay ile beraber içsel bir yolculuğa çıkacaksınız. Gerçekten eskiden kalan her türlü kiri, pası, pisliği atmaya başlayacaksınız. Özellikle üzerinize yapışan sorumluluklar bir şekilde hayat görüşünüzü değiştirmenize sebep olacak geçtiğimiz yıllarda yaşadığımız olaylardan uzaklaşmaya başlayacak ve içsel bir özgürleşme sürecini deneyimleyeceksiniz. Umarım güzel bir etki olur sizin için. Hoşça kalın. Merhaba sevgili yengeçler. Boğa burcunda meydana gelen yeni ay arkadaş çevrenizi yeniliyor. Gerçekten kariyer gelirlerinize olan bakış açınız, sosyal çevrenize olan bakış açınız güncelleniyor ve yenileniyor. Bu noktada sıra dışı arkadaşlıklar kurabilirsiniz veya kariyerinizde hiç beklemediğiniz bir yükseliş yaşayabilirsiniz. Umarım güzel paralar kazanacağınız güzel kariyer olanaklarıyla karşılaşırsınız. Mutlu bir yeni ay diliyorum. Hoşçakalın. Merhaba sevgili aslanlar. Boğa burcunda meydana gelen yeni ay kariyer evinizi etkiliyor. Kariyerinizde yeni bir ufuk açılabilir. Bu noktada özellikle belki teknolojik altyapılı meslekleri tercih edebileceğiniz veya mesleğinizi bırakarak farklı bir meslek koluna geçiş yapmaya çalışacağınız bir süreç olabilir. Umarım güzel bir yeni ay olur sizler için. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Başaklar. Boğa burcunda meydana gelen yeni ay ile beraber yaşam görüşünüz değişiyor. Gerçekten yeni eğitimler almaya çalışabilirsiniz. Yeni insanlar tanımak, yeni kültürler keşfetmek, belki şehir dışına veya yurt dışına taşınmaya karar vermek gibi önemli hayati gündemler hayatınıza girebilir. Bu noktada özellikle yabancı ve farklı kültürden olan arkadaşlıklarında bu kararı almanızda etkili olacağını düşünüyorum. Umarım güzel bir yeni ay olur sizler için. Hoşça kalın.
Merhaba sevgili teraziler. Boğa burcunda meydana gelen yeni ay parasal kaynaklarınızı etkileyecek. Özellikle hiç beklemediğiniz alacaklar, hiç, hiç beklemediğiniz borçlar ön plana çıkabilir bu süreçte. Belki bir yerde unuttuğunuz paranız vardı, o size geri gelebilir veya bir miras, nafaka gibi uzun süredir sürüncemede olan konular bu süreçte çözülebilir. Bununla beraber bu noktada eşinizin maddi durumuyla alakalı da beklenmedik gelişmelerin olması söz konusu olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Borçları şöyle bir gözden geçirmekte de fayda olacağını düşünüyorum. Umarım güzel bir yeni ay olur sizler için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili akrepler. Boğa burcunda meydana gelen yeni ay ile beraber ikili ilişkileriniz güncelleniyor. Bu süreçte özellikle partnerinizin farklı çıkışları, sıra dışı hareketleri gündeminizin tamamını oluşturabilir. Evlilik kararı almak, ayrılık kararı almak, yeni bir ortaklığa girmek gibi beklenmedik reaksiyonlar gösterebilirsiniz. İnsan ilişkilerinizin ön planda olacağı ve karşınızdaki insanların beklenmedik hamlelerinin sizin üzerinizde yaratacağı tepkileri ölçeceğiniz bir yeni ay olacağı benziyor. Açık düşmanlıklar da ortaya çıkabilir. Dikkatli olmakta fayda var veya ortağınızdan gelebilecek hiç beklenmedik bir destek de hayatınızın merkezine konu olabilir. Umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yaylar. Boğa burcunda meydana gelen yeni ay ile beraber özellikle iş hayatınız ve sağlığınız gündem maddesine oturuyor. Burada değişik bir günlük rutin oluşturacağınız yeni bir iş, yeni bir meslek veya sağlığınızı ilgilendiren bir konuda hiç beklenmedik bir çıkış ortaya çıkabilir. Bu süreçte özellikle sağlığıyla ilgili bir problemi olan yay burçları alternatif tıp yöntemlerine yönelebilir veya teknolojik altyapılı meslekler veya birlikte çalıştığınız kişilerin fikirleriyle hareket edeceğiniz yeni ilgi alanları da hayatınıza dahil olmaya başlayabilir. Umarım güzel bir yeni ay olur sizler için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili oğlaklar. Boğa burcunda meydana gelen yeni ay sizi heyecanlandıracak yeni gelişmeleri hayatınıza çekiyor. Özellikle Güneş'in Boğa burcuna geçmesiyle beraber de bahsetmiş olduğum yeni aşklar, yeni heyecanlar, çocuk sahibi olma gibi gündemler, çocuklarınızın hayatında gelişecek hiç beklenmedik sıra dışı gündemler ön planda. Aynı zamanda sanatla alakalı konular sizi heyecanlandıracak başka hobiler, eğlenceli hobiler noktasında da sıra dışı başlangıçlar yapabilirsiniz. Umarım güzel bir yeni ay olur sizler için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili kovalar. Boğa burcunda meydana gelen yeni ay ailevi meseleleri ön plana çıkarıyor. Bu noktada özellikle ailenizle alakalı sıra dışı gündemler oldukça kafanızı ve zihninizi meşgul edebilir. Hiç beklenmedik bir anda belki tayin olabilirsiniz, taşınma gündemi ortaya çıkabilir veya aile büyükleriyle alakalı da yeni gündemler ön plana çıkabilir sevgili kovalar. Umarım güzel bir yeni ay olur sizler için. Hoşçakalın.
Merhaba sevgili balıklar. Boğa burcunda meydana gelen yeni ay ile beraber çevreniz değişiyor. Yakın çevre ilişkilerinizin güncelleneceği, belki kardeşlerinizle veya sık görüştüğünüz kişilerle aranızdaki ilişkinin boyut değiştireceği bir süreç ortaya çıkabilir. Ve aynı zamanda eğitim, medya, altyapılı alanlarda yeni başarılar elde edebilirsiniz. Gerçekten bu alanda yeni sözleşmeler, yeni teklifler ve haberler gündem maddesine oturabilir. Özellikle bu süreçte alacağınız haberler çok ön planda olacaktır diye düşünüyorum. İletişim konuları aktif olacağı için hayatınıza bu bağlamda yön vermeye çalışacaksınız. Umarım güzel bir yeni ay olur sizler için. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, yeni aya dair söylemek istediklerim bunlardı. Umarım güzel bir video olmuştur, faydalı olmuştur sizler için. Kanalıma abone olmayı unutmayın, videoyu beğenmeyi unutmayın. Danışmanlık almak isteyen veya bana ulaşmak isteyenler Instagram OPHİKUS Astroloji hesabından veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresinden bana ulaşabilirler. Güzel ve sıra dışı bir yeni ay diliyorum sizlere. Hoşçakalın.